Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Fırat'ın doğusunda Suriye Demokratik Güçleri ve Fiili Özerk Yönetimin yeni Suriye düzenine entegre edilmesine yönelik çabalar tökezliyor. SDG ile HTş yönetimi arasında Paris'te planlanan görüşme gerekçe belirtilmeden ertelendi. Ne zaman yapılacağına dair de hiçbir bilgi paylaşılmadı. Arap kaynaklar Colani yönetiminin SDG'nin ön koşullarını gerekçe gösterip çekildiğini öne sürüyor. Yarın yapılması öngörülen görüşmede özerk yönetimi temsilen SDG Genel Komutanı Mazlum Abdi, siyasi kanatta Fevza Yusuf ve İlham Ahmet'in katılması öngörülmüştü. Özerk yönetimin Fransa temsilcisi Kerim Kamer'e göre heyet yola çıktı ancak Paris'e ulaşmadan görüşme ertelendi. Heyetin Suriye'den hiç ayrılmadığına dair bilgiler de var. Görüşmede HTş yönetimini Dışişleri Bakanı Esad Eşşeybani temsil edecekti. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack ile Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot da arabuluculuk eden taraflar olarak toplantıda yer alacaktı. Heyetlerin Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüşmesi de bekleniyordu ama çok kesin bilgiler değil bunlar. Bu toplantı olmadı ama İsrail ile Suriye arasında Paris'te öngörülen bir görüşme vardı ve bu planda bir değişiklik olmadığı bilgisi var. İsrail'in Süveyde'deki gelişmelere müdahale edip Şam'ı bombalamasının ardından taraflar arasındaki planlanan ilk görüşme için bugün işte Paris'te bir randevu kesilmişti. Yapılan ayarlama Barrack'ın arabuluculuğunda İsrail Stratejik İşler Bakanı Dermer'in HTŞ'nin Dışişleri Bakanı Şeybani ile görüşmesini öngörüyordu. Ben bu yayına girerken yeni bir bilgi yoktu. Bütün haberler görüşme olacak yönündeydi. Bu üçlü görüşmenin gündemi spesifik olarak Güney Suriye'de İsrail'in dayattığı statüko. Süveyde'de İsrail'in kırmızı çizgilerini esas alan bir mutabakatın çıkması Suriye'nin genel gidişatını etkileyebilir. Özellikle Süveyde'deki çözümün yönü Fırat'ın doğusu için bir emsal olarak da ele alınabilir. Bu yönden, ya bu çözümün yönünden kastım şu: ademi merkeziyetçi bir çözüm mü olacak yoksa merkezin otoritesinin sağlandığı bir düzen mi kurulacak? Buradan HTŞ-SDG buluşmasına dönersek, Muhtemelen Süveyde'deki olaylardan sonra tarafların keskinleşen tutumları nedeniyle bu toplantı ertelendi. Süveyde'deki çatışmalar SDG ile HTş arasındaki entegrasyon sürecini yeni bir belirsizliğe soktu. Süveyde'nin etkileri SDG açısından çift yönlü olabilir. Özerk yönetimin elini güçlendiren yönleri var, zayıflatan yönleri var. Herkesi kuşatan bir anayasa olmadan, haklar teminat altına alınmadan silahları bırakmanın intihar olacağı yönündeki söylem Süveyde'den sonra güç kazandı. Bu pazarlıkta SDG'nin elinin daha sağlam olacağı anlamına gelir. Ama aynı zamanda aşiret güçlerinin Süveyde'de olduğu gibi Fırat'ın doğusunda da devreye sokulması riski artmış durumda. Bu da SDG ve genel anlamda özerklik projesinin aleyhine bir çıktı olarak ele alınabilir. Son olayların ışığında Amerikan özel temsilci Barrack'ın, Amerikalı özel temsilci Barrack'ın tutumunda SDG lehine biraz esneme olduğunu gözlemledik. Önceki tutumundan farklı, daha önceki tutumu tamamen HTş lehine SDG'yi köşeye sıkıştıracak bir tutum idi. Federalizm Suriye'ye uymaz diyen, tek Suriye, tek hükümet, tek ordu şiarıyla tam entegrasyon isteyen ve SDG'ye Şam'dan başka yol olmadığını söyleyen Barrack son demecinde ABD'nin kimseye model dikte etmediğini, federal bir Suriye olup olmayacağı konusundaki kararı da Suriyelilerin vereceğini söyledi. Bu ton değişikliği sahadaki duruma bağlanabilir kuşkusuz ama bu Amerikan politikası açısından kesin ya da bağlayıcı bir tutum olmayabilir. Çünkü Trump yönetiminin hesaba kattığı başka faktörler yerli yerinde duruyor. Para kasası Körfez'in Trump'tan beklentileri, Colani yönetimi lehine beklentileri, Türkiye ile ilişkilerin hassasiyeti ve HTş üzerinden diğer bölgesel hesaplar belirleyici faktörler ve bunlar olduğu gibi duruyor. Daha önce çok konuştum üzerinde. HTş ile birlikte yeni Suriye'yi Trump yönetimi Amerikan ekseninde konumlandırıyor ve buradan Suriye-İsrail barışını da hedefliyor. 9 Temmuz'da Şam'da HTş ile SDG heyetleri arasındaki görüşme oldukça gergin geçmişti, yapıcı değildi. Arap kaynaklar Barrack'ın bu görüşmede SDG'nin tutumu nedeniyle sinirlenip toplantıyı erken terk ettiğini öne sürmüştü. Barrack 19 Temmuz'da Amman'da Mazlum Abdi ile bir araya geldi. Kürt kaynaklar bu görüşmenin bir öncekiyle kıyasla çok daha olumlu geçtiğini aktarmıştı. Buna Süveyde etkisi diyebiliriz. SDG ise Süveyde'deki çatışmalardan sonra özerkliği koruyarak entegre olma konusunda daha kararlı bir tutum sergiledi. Daha fazla HTş yönetimine yüklendi ve de Süveyde'de olduğu gibi yoluna devam ederse Suriye'nin birliğinin sağlanamayacağı yönünde bir takım mesajlar verdi. 9 Temmuz'daki toplantıdan eli zayıflamış, 19 Temmuz'daki toplantıdan ise biraz daha durumu toparlamış olarak çıktı SDG. Buna mukabil Türkiye baskıyı artırıyor. Özellikle Süveyde minvalindeki gelişmeler bu baskının daha bariz hale geldiğini gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Colani'nin taviz vermeyen tutumunu överken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da Suriye'yi bölmeye dönük gruplar ya da girişimler karşısında Türkiye'nin müdahalede bulunacağı uyarısında bulundu. Bu uyarıdan hemen sonra Milli Savunma Bakanlığı Şam'dan askeri teknik destek talebinin geldiğini ve bunların değerlendirildiğini duyurdu. Bu açıklama dündü. Ankara'da sertleşen tutumun iki muhatabı var kuşkusuz. Bir yanda SDG, diğer yanda İsrail. Süveyde'nin gölgesinde SDG ve HTŞ'nin yeniden kalibre ettiği pozisyonlarına birazcık daha yakından bakmak lazım. Paris'teki buluşmanın iptali üzerine HTş hükümetinden üst düzey bir yetkili El İhbariye kanalına bir açıklama yaptı. Bir anlamda bu toplantının neden iptal edildiğine dair yanıt niteliği taşıyor bu açıklama. Yetkili SDG'nin tehditkar söylemlerini ve ön koşullar öne sürmesini reddediyoruz ifadelerini kullandı. Yetkiliye göre ülkenin birliğine ve kurumsal egemenliğine aykırı tüm söylemler reddedilecek. Bu çerçevede silah bırakmama ve askeri blok oluşturma gibi öneriler kesinlikle kabul edilmeyecek. Bu durumda SDG'nin Suriye Savunma Bakanlığı çatısı altında Rakka, Haseke ve Deir ez-Zor'da kendi komuta düzeni içinde blok olarak konuşlanma önerisine karşı tutumun oldukça sertleştiği sonucunu çıkarabiliriz. Halbuki Bazı Arap kaynaklar bu konuda bir yakınlaşma ihtimalinden söz ediyordu. HTş yetkilisi bu tür taleplerin, yani aslında özerklik anlamına gelen taleplerin demek lazım, 10 Mart Anlaşması'na aykırı olduğunu savunuyor. Bağımsız kimlik inşasına dönük söylemleri de bölücülük olarak nitelendiriyor. Bu bakış açısı Ankara'nın bakış açısıyla tamamen paralellik arz ediyor. HTş yetkilisi SDG'yi Süveyde ve sahildeki olayları devlet kurumlarına katılmayı reddetmek için bir bahane olarak kullanmakla da suçluyor. Bu tutumda kuşkusuz Türkiye'nin etkisi nedir diye sormak lazım. Bence etkisi çoktur. SDG Medya Direktörü Ferhat Şami de kendi tutumlarını açıklığa kavuşturan bir açıklama yaptı. El Yevm kanalına konuştu. SDG'nin silah bırakmasının kırmızı çizgi olduğunu vurguladı. Bir taraf açısından da bu kırmızı çizgi, diğer taraf açısından da kırmızı çizgi. Yani silahların korunması diğer taraf için kırmızı çizgi, silahların bırakılması da bir taraf için kırmızı çizgi. Ferhat Şami, silahımız Suriyelilere ait bir silahtır. Silahları halkın tüm kesimlerine hak tanımayan bir otoriteye teslim edersek, o silah bir gün bize karşı kullanılır. Süveyde ve sahilde yaşananlarda olduğu gibi diyor. Şami'ye göre SDG ile HTş yönetimi arasında neredeyse günlük temaslar var. Ancak HTş yönetimi siyasi çözüm yönünde gerçek bir irade sergilemiyor. Güçlü bir askeri ve siyasi yapımız var. Uluslararası destek de mevcut. Bu yüzden SDG'nin geleceğini değil, Suriye'nin geleceğini tartışıyoruz. Ancak hükümet ısrarla SDG'nin ve özerk yönetimin geleceğine odaklanıyor diyor. Şami'ye göre şu ana kadar HTş yönetiminin tavırları ya da tutumları kendi otoritesini genişletmeye dönük amaçlar içeriyor. Yani işte mesela cezaevlerinin yönetimini birlikte ele alalım diye teklif ettik diyor. Ancak HTş yönetimi kontrolün tamamen kendilerine verilmesinde ısrarcı oldu. Bu şekilde buna benzer tutumlarla bu süreç yapıcı bir yol alamadı. Daha önce İsrail medyası Barrack'ın SDG'den Süveyde'de istikrarı sağlamak üzere güç göndermesini istediğini ama Mazlum Abdi'nin HTŞ'ye destek anlamına gelebilecek bu tür bir adımı reddettiğini öne sürmüştü. Şami bu iddiayı teyit ediyor. Barrack'ın SDG'nin Süveyde dosyasına dahil olmasını istediğini söylüyor. Şami, ABD'nin Süveyde'de yaşananların başka yerlerde de tekrarlanmaması için Şam yönetimi üzerinde baskı kurması gerektiğini de vurguluyor. Bir beklenti olarak bunu da dile getiriyor.
Kürt kaynaklara göre Türkiye, Colani yönetimini kendi haline bıraksaydı şimdiye kadar uzlaşma zemini daha fazla olgunlaşabilirdi. SDG, HTş arasındaki uzlaşma çabalarının çökmesi ve bölgeye savaşın dayatılması potansiyel olarak Türkiye'deki işte İmralı'da başlayan süreci de havaya uçurabilir. Bunlar birbiriyle bağlantılı süreçler ve son derece tehlikeli bir dönemece girildiğini söyleyebiliriz. Süveyde'nin yarattığı sarsıntıda HTş yönetiminin gücünü tahkim eden iki ana faktör öne çıkıyor. Biri Türkiye, bunu biliyoruz, görüyoruz. Diğeri de Suudi Arabistan. Tabii Katar'da var ama Suudi Arabistan'ın ağırlığı farklı. Çünkü Suudi Arabistan aynı zamanda Amerikan politikalarının da etkileme potansiyeli taşıyor. Yeni Suriye ordusunun eğitilmesi ve donatılması konusunda Türkiye rol almaya çalışıyor. Bu çok ortada. Katkılar devam ediyor zaten bir taraftan. Türkiye pek çok kanaldan HTş yönetimini güçlendirmeye çalışıyor. Diplomasi işin bir tarafında, kurumlar, pek çok kurumdan söz ediyoruz. Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve başka birimler, ekonomiden sorumlu kadrolar, Milli İstihbarat Teşkilatı hepsi bir koldan HTş yönetimine yön vermeye, yol göstermeye çalışıyor. İsrail ise tabii ki bu çabaları tehdit olarak algıladığı da gizlemiyor. Özellikle askeri boyut kazanan Türkiye'nin katkılarını İsrail'e çok ciddi anlamda bir tehdit olarak ele aldıklarını görüyoruz. İsrail tarafında Barrack ile Erdoğan'ın aynı dalga boyunda konuştuğuna dikkat çeken yorumlar da artıyor. Trump yönetimi üzerinde Barrack'la ilgili şikayetlerin artacağını öngörebiliriz. Özellikle İsrail tarafından gelen baskıların önümüzdeki günlerde hissedilme ihtimali var. Diğer yandan Suudiler de HTŞ'yi güçlendirme operasyonunun ekonomi ayağında öne çıkıyor. Bugün Şam'da HTŞ'nin yüzünü güldürecek adımlar atıldı. Suriye, Suudi Arabistan Yatırım Forumu'nun ilki düzenlendi. Oldukça böyle şatafatlı bir görüntü sunuldu. Foruma Suudi Arabistan'dan 20 kamu kurumu ve yaklaşık 100 şirketi temsilen yatırımcılar, temsilciler katılmış. Enerji, altyapı, konut, telekomünikasyon, enformasyon teknolojileri ve siber güvenlik gibi pek çok alanda toplam 6,4 milyar dolar değerinde 47 anlaşma ve mutabakat imzalandı. Verilen bilgiler bu yönde ve bu yatırımlarla yaklaşık 50 bin kişiye istihdam sağlanacağı vurgulanıyor. Anlaşmalar arasında biri Adra Sanayi Bölgesi'nde olmak üzere 3 çimento fabrikası ve Humus'ta toplu konut projesi de var.
Gerek Türkiye'nin yeni Suriye güvenlik güçlerinin kurumsallaştırılması, gerek Suudi Arabistan ve Katar gibi Körfez ülkelerinin mali destek ve yatırımları Trump yönetiminin Suriye konusundaki gündemiyle uyumlu. Ben bunu bir çatışma ya da işte birbirinden bağımsız gelişme olarak görmüyorum. Fakat bu uyum işte birkaç noktada zora giriyor. Bu aynı zamanda bu uyum açısından bir test niteliği taşıyor. İsrail'in Güney Suriye'de tampon planı bu Suriye'yi rehine alan bir dayatma aslında ve saldırgan bir politikayla koşullarını kabul ettirmeye çalışıyor. Paris'teki buluşma öncesinde Netanyahu yeniden konuştu ve Suriye ile ilgili planlardan vazgeçmeyeceklerini açık bir şekilde tekrarladı. Süveyde'de Dürzilerin merkezi otoriteyi reddeden direnci ikinci önemli husus. Bu da hem Amerika-İsrail ilişkileri, daha doğrusu Amerika ve İsrail'in Suriye'deki öncelikleri açısından bir çelişki yaratıyor. Hem de tabii burada müthiş bir kriz var. Yani Dürzileri mezhebi bir kırımdan geçirme tehlikesi belirdi. O yüzden bu meselenin hala çok yakıcı bir dosya olarak hem sahadaki etkileriyle hem de masadaki pazarlık boyutuyla gündemde olduğunu vurgulamamız gerekiyor. HTŞ'nin altına serilen kırmızı halının çekilmesine neden olabilir bu Süveyde'deki gelişmelerin seyri. Şu anda bir kırılgan ateşkes söz konusu ama çözülmüş herhangi bir şey yok. Süveyde'de pazarlık önemli ölçüde İsrail ile Suriye arasında bir meseleye dönüştü. Amerikalılar bu işin arabuluculuğunu yapıyorlar. Bakalım nereye bağlanacak bu konu. Üçüncüsü de tabii bu da son derece önemli. SDG'nin sisteme entegrasyonu. Bu sorunun çatışmasız çözümü Türkiye'nin ne kadar esneyebileceğine bağlı. Burada tabii hala Türkiye'deki süreci de etkileme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz ve burası ucu açık bir konu. Bunun nereye gideceğini gerçekten kestirmek de zorlaşıyor. Bunu izleyip göreceğiz ve bu konuları tekrar tekrar konuşmak durumunda kalacağız. Ama bugünlük burada nokta koyalım. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, katkıda bulunan, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.